Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Razer'ın Kraken V dört Wireless Gaming Headset oyuncu kulaklığının kutu açılış ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. Detaylı teknik yazılarda burada gördüğünüz gibi detaylandırılmış. Sol tarafında yine arkadaşlar gördüğünüz gibi özelliklerine değinilmiş. Hemen hemen aynı özellikler burada da yazılmış durumda. üç modu olduğuyla alakalı bir bilgilendirme var. Bu ürün hem Bluetooth'la hem şöyle hatta gösterelim. Hem Bluetooth'la arkadaşlar hem iki nokta dört gigahertz alıcıyla hem de U S B Type A kablosuyla, yani bir kablosuz kulaklık, kablolu kulaklık moduna dönüşebiliyor. üç bağlantı yöntemiyle de bu ürünün bağlantısından bahsedilmiş ve yine kırk milimetrelik sürücülerden oluştuğunu da burada göstermiş. R G B ışıklandırması da yine her zamanki gibi bu ürünümüzde yer almış. Zaten altta gördüğünüz gibi arkadaşlar P C, Mac, PlayStation, e, Nintendo Switch, Steam Deck ve smartphone dedi akıllı telefonlarla da bağlantısı uyumlu halde diyebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi bandrolü açılmamış vaziyette. Yine alt tarafta da bandrol açılmadı. Sizlerle birlikte hemen ürünü hızlı bir şekilde açıyorum. Yine kutu açılışlarında kullandığımız bıçağımızla ürünümüzü açtık. Şu alt kısmı da açmamız gerekiyor sanırım. Şöyle açalım. Bu ürün Razer'ın en son çıkardığı ürün grubu. V dört diye zaten geçmekte. Bilenler varsa bu marka grubundan ilk kez ben ürün alıyorum. Ama sürekli Razer grubundan ürün alan arkadaşlar varsa muhakkak bileceklerdir. Şu bıçağımızı yana bırakalım. Kutusundan çıkardıktan sonra şöyle bunu da hatta şöyle kenarıya bırakalım. Şöyle bir kutu bizleri karşılamakta. Razer ibaresi yer almakta. For Gamers by Gamers diye burada oyunculara hitaben bir yazısı da mevcut. Burada gördüğünüz gibi Razer bu işi gerçekten güzel düşünerek altlı ve üstlü yine bir koruma bandı koymuş. Ancak muhtemelen ürün şöyle açılıyor. Ürünü açtığımızda arkadaşlar şurada bir zarf gibi bir şey mevcut. Hemen alabilirsem. Şu üst kapakta Kraken V dört ibaresinin yer aldığı, şurada güzel bir sticker çıkan Razer'ın logosu ve R G B'si ile alakalı For Gamers by Gamers şeklinde ve Razer'ın şurada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane burada güzel sticker'ımız mevcut.
Ürünün arkadaşlar kullanımıyla alakalı burada bir kılavuz mevcut. Şöyle ben yakın çekim yapayım. Alan arkadaşlar ya da almadan önce bakmak isteyenler varsa videoyu durdurup buradan bakabilirler. Böyle uzunca bir kılavuz mevcut. Bu stickerları da kullanmak isteyenler varsa yine bilgisayarlarınızda, kasanızda yapıştırıp kullanabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde ürünü şöyle kenarıya bırakıyorum. Biz yanlış açtık. Evet, şuradan açmamız gerekiyordu. Neyse, şöyle göstereyim arkadaşlar. Ürünün alt kısmı böyle. Biz direkt kaldırdığımız için düştü ister istemez. Ama kutusuna özenmiş Razer diyebiliriz. Şimdi şurada, hatta kutusunu geçtim arkadaşlar. Kabloyu bağlantı yaptığı şurada yayına kadar, lastiğine kadar düşünmüş. Burada bir adet U S B Type A girişi ve burada muhtemel Type C girişinin yer aldığı örgülü, şöyle yakın çekim yapayım, örgülü ve kaliteli, boyutu itibariyle de bayağı bir uzun kablosu mevcut. Bu üründen çıkan ilk kablo. Şurada yine bir kablomuz daha var. Bunun da arkadaşlar bir ucu Type C, biraz önceki Type C girişine bağlantı sağlayıp kablo boyutunu daha da artırmak için muhtemel. Burada da yine Type A dediğimiz bağlantıya sahip yine örgülü bir kablomuz var. İçerisinden iki adet kablo çıkıyor. Şuralarda herhangi bir şey var mı? Ha, şurada alıcımız mevcut. Bilgisayara taktığımız ya da telefonlarımıza takıp kullanabileceğimiz. Telefonda Bluetooth'ta da bağlantı yapabilirsiniz gerçi ama burada da arkadaşlar bu modüllerle de e, muhtemelen bağlantı sağlayabiliyorsunuz. iki nokta dört gigahertz'lik bağlantı alıcımız da burada mevcut. Zaten şurada arkadaşlar içerisinden çıkan ürünlerin şöyle hatta netleme yapalım. Detaylı resmi de kutunun üstüne, üstüne arkadaşlar işleme olarak yapılmış. Şu alıcımız ve kablolarımız bu haliyle içerisinden çıkmakta. Bunu da hemen kenarıya kaldırıyoruz ve gelelim ürünümüze. Şimdi ürünümüz bildiğiniz gibi arkadaşlar Razer'ın, hatta şurada bir şey var, alalım. Razer arkadaşlar oyunculara özel detaylı bir çalışma yapan firmalardan birisi. Kulaklık ve işte oyuncu ekipmanları anlamında. Bu da onlardan birisi. Bu ürünü tercih etmemdeki en büyük sebep arkadaşlar şuralarını herhangi bir şekilde suni deriden oluşmaması. Çünkü bildiğiniz gibi suni derilerde burası zamanla arkadaşlar kulağınızdaki hava sıcaklığından ötürü terlemeden dolayı buralardaki deriler kalkarak işte hem bir kötü görüntüye sebep oluyor hem de kulağınızda rahatsız etmelere sebep oluyor. O yüzden size de nacizane tavsiyem, bu tarz ürünler alacaksanız ve özellikle kablosuz ürün alıyorsanız kesinlikle buranın deri olmamasına dikkat edin. Bunlar da çıkartılıp yıkanabilir diye düşünüyorum. Her üründe genelde bu tarz ürünlerde daha doğrusu bunlar çıkartılıp yıkanabiliyor. Çıkartılmasa bile üzerinden temizlemesini gayet kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Deri de çünkü hafif nemli bile olsa deri olan kulaklıklarda zamanla oralar kabuk bağlayıp bildiğiniz sonra o kabuk gibi tekrardan atıyor arkadaşlar. Altında kötü bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz ister istemez. Şimdi bu R dediği zaten sağ kulaklık, L dediği de left, right, left şeklinde kulaklığını kulaklığı bu şekilde takabiliyorsunuz. Üstte yine Razer ibaresi yer almakta. Yansıma yapıyor bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Evet, şu anda gözüküyor. Razer ibaresi yer almakta. Yine arkadaşlar şu kısımların hareketli olması sizin başınızın, ya daha doğrusu kulaklarınızın şeklini alması anlamında da güzel bir özellik diyebilirim. Şöyle düşünün. Hareketli olmasaydı bu kısımlar, ki çoğu kulaklıkta hareketlidir, kulağınıza şöyle takmanız gerekecekti. Ve yukarıda, ben bunu da gördüm çünkü, yukarıda esneme ile alakalı sıkıntılar zamanla oluşturacaktı. Ama burası kulağınızın şeklini aldığı için pratiklik anlamında çok güzel düşünülmüş diyebiliriz. Üst kısmı deri. Burayla bir işiniz yok ama normalde. Hani üst kısma bir deri e, detay eklenmiş. Bu da güzel göstermiş ürünü. Kulaklığın üst kısmı, yani iç kısmı daha doğrusu, başınıza temas eden noktası kadife kumaş gibi süngerden oluşmakta. Deri olmadığı için bu da yine bir artıdır. Deri ile bunun arasında şöyle bir fark var. Hani şöyle bir şey iddia edilir daha doğrusu. Ben o farkı hiç yaşamadım ama farkı yaşadığını iddia edenlerin beyanı şöyle. Deri kulağı tam kapattığı için dışarıdaki sesi izole etme konusunda bu kumaşa göre çok çok önde, beyan edenlerin söylediğine göre. Ancak şöyle bir durum var ki bunlar da artık arkadaşlar hafızalı sünger olduğu için kulağınızın şeklini almasından ötürü dışarıya sesi izole edebiliyorsunuz. Eski kulaklıklarda bu durum oluşmayabilir ama bu kulaklıklarda mevcut. Sertifikasıyla alakalı bir logo da mevcut. T H X diye yazılıyor. Okunuşu artık nasılsa arkadaşlar siz ona göre okursunuz. Burada gördüğünüz gibi, göreceğiniz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz kademeden oluşan arkadaşlar başınıza göre ayarlayabileceğiniz burada detay mevcut. Birinci kademe, ikinci kademe. Bunu artık siz kendiniz ayarlarsınız. Yine burada aynı şekilde arkadaşlar sertifikasyon kodu mevcut ve sekiz kademeden oluşan diğer tarafta da aynı şekilde tabii ki simetrik ayarlarımız mevcut. Hemen şöyle şuradaki kombinasyona gelelim. Burada arkadaşlar biraz sonra zaten çalıştırdığımızda göreceksiniz. R G B ışıklandırmanın yer aldığı kutusunun üstünde de zaten göreceğiniz, şöyle detaylandıralım. Göreceğiniz R G B ışıklandırmalar burada yer almakta. Bunu ben kapalı şekilde kullanacağım ve bu da bataryanızın ömrünü artıracaktır ciddi oranda. Kutuda detay yazıyorsa bunu söyleyeceğim. Yazmıyorsa da zaten muhakkak yazacağım, bu sağa sola bir yere yazarım arkadaşlar. R G B ışığıyla aydınlatma süresi, özür dilerim pil süresi, R G B ışıksız pil süresi ne kadar diye. Şimdi şurada sol kulaklığa geldiğimiz zaman altta şurayı odaklamam lazım. Gördüğünüz gibi mikrofon ibaresi yer almakta. Şu tuşa bir kere bastığınız zaman arkadaşlar mikrofonunu kısmış olacaksınız. Burada artı ses açmayla alakalı bir sonsuz döngü var. Burada herhangi bir şekilde durmuyor. Keşke dursaydı mesela. Ben bunun durmasını isterdim. Bu şekilde de hani isteyenler olabilir, sevenler olabilir ama sona geldiğiniz zaman en azından maksimum seviyede kullandığınızı anlardınız oyun esnasında. Bu böyle sürekli sürekli yukarı doğru açmaya çalışabilirsiniz. Burada açma kapatma düğmemiz mevcut. Üzerinde logomuz da mevcut zaten. Görüntüleyebiliyorsanız hatta şöyle açalım. Gördüğünüz gibi R G B ışıklandırmamız da aktif hale geldi hemen. Burada arkadaşlar ürünümüzü şarj edeceğimiz veya şarjı bittiği zaman kablolu bağlantıyla kullanabilmemiz için e, Type-C kablomuzda girişimiz daha doğrusu burada mevcut. Hemen Type-C girişinin yanında da buraya çok güzel gizlenmiş mikrofonu istenildiği gibi ayarlanabilen, yani şekil olarak söylüyorum, hatta şöyle yapayım. İstenildiği gibi ayarlanabilen arkadaşlar bir mikrofonumuz da mevcut. Hemen odaklasın. Mikrofonda dış kısmında arkadaşlar filtre olmasını isterdim. Siz de muhtemelen öyle bir şey isterdiniz. Ama şöyle göstereyim. Bunu zaten buna filtreyi görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir işçilikle yerleştirmişler. E, ve bu da o süngerin zamanla oluş, oluşabilecek yırtılmalarının önüne geçmiş diyebilirim. Buraya da aynı şekilde tekrardan geri takılması da çok kolay. Bunu gayet güzel ayarlamışlar. Gerçekten ben bu kısmı sevdim. Bu ürün arkadaşlar Bluetooth'la bağlantı olduğu için E, spor salonunda vesairede kullanımınıza uygun olacaktır. E, bu mikrofonu arkadaşlar kolay bir şekilde yuvasına takıp çıkarabildiğiniz için de kulak üstü olarak da dışarıda dediğim gibi spor yaparken veya fitness'a gittiğiniz zaman bu ürünü rahat bir şekilde kirlilik oluşmadan, mikrofon kirliliği oluşmadan kullanımını sağlayabilirsiniz. Işıklandırmalar da gerçekten çok hoşuma gitti. Yani kaliteli bir R G B mevcut. E, gelelim hemen sağ kulaklığa. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafa geliyoruz. Burada da arkadaşlar e, şuradan mod değişme durumu mevcut. Hatta şöyle göstereyim. Muhtemelen işte Bluetooth bağlantısıyla arasında geçiş yapabilmek için. Burada da atayacağınız modları belirleyeceğiniz bir kısa yol tuşu mevcut. Bu mod muhtemelen Bluetooth işte iki nokta dört gigahertz hızı e, cihazı arasında, alıcı arasında seçim yapıyorken şuradaki de arkadaşlar sizin belirlemiş olduğunuz Equalizer'a göre ayarlama yapıyor diye düşünüyorum. Çünkü üzerindeki logolardan ben bunu anladım. İki logo mevcut. Bir e, PlayStation kolu gibi arkadaşlar oyunu ibaresini gösteren simgesi mevcut. Diğer taraftan da görüntüleyebiliyor musunuz bilmiyorum ama kulaklık mevcut. Muhtemelen müzik ve oyun arasında geçiş yapabilmeniz için kısa yol tuşu diyebilirim. Haricinde başka bir tuş da yoktur zaten. Şimdilik aktarmak istediklerim bunlar. Herhangi bir aksaklık ya da herhangi bir problem, sorun yaşarsam ya da ürünün bataryasıyla alakalı ilerleyen günlerde bu videonun altına her zamanki olduğu gibi arkadaşlar detaylı bir şekilde şikayetimi ve memnuniyetimi yazacağımı da bilmenizi isterim. Aktaracaklarım dediğim gibi bunlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenirseniz seviniriz.